İkinci sorum da hocam, ben bunu yirmi beş yirmi altı sene önce bir rüya gördüm.
Evet efendim.
Gene aynı babamgilin bahçeleri var, tarlaları var köyün dışında. O tarlayla bahçenin arasında büyük bir kuyu var.
Evet. Evet.
Yani su kuyusu değil ama zamanda babam kazmış orayı, bahçe mahçe ekmiş.
Evet.
Orası kendine bile sığınak gibi bir şey yapmış.
Evet.
Ama babam sağ kendimiz, o zaman hep babam söylüyordu bize, orada diyordu yılan var diyordu, o ağacın kökünde yılan var diyordu. Hocam ben rüya gördüm, o e, kuyunun içinde uzun boylu, e, bembeyaz sakalı e, hocam e, beni çağırdı, üç kere çağırdı beni, gel gel yanıma dedi, korkma dedi benden, ben dedi Hazreti Muhammed'im.
Evet.
Hocam bunu çok yani sanki bugünkü gibi o rüyayı görmüşüm, hiç unutmam. Acaba orası ziyaret sayılır mı hocam, hani ne bileyim, e, onu sormak istedim hocam.
Yani bahçenizde babanız bir kuyu, kuzu, kuyu gibi bir yer kazdı. Doğru mu?
Evet evet, çok eskide kazmış ama o kuyu hala devam ediyor, hala da var.
İçinde su filan yok.
Yok, su falan yok. Onu eskide babam bahçe falan hani e, nohut işte mercimek falan ekiyormuş. O kuyu kendine bir sığınak gibi bir şey yapmış. Orada hep oturuyormuş, kalkıyormuş.
Anladım.
Ama o kuyu hala devam ediyor, hala var.
Yani o şudur muhtemel. Babanız dindar bir adam mıydı? Nasıldı?
Gerçekten babam evet ölesiye kadar da kendi Kur'an'ını kendisi okudu. Ezbere okuyordu Kur'an'ı. Babam can çekişiyordu. Şeyde camide bütün köyün e, gençleri geldi Kur'an okumaya babama. O da e, Kur'an'ı şaşırdılar. Babam dedi ki siz durun dedi. Ben okuyayım dedi. Siz orada dedi yanlış okudunuz. Babam Kur'an'ı okudu. Bütün cemaat ağladı. Babam döndü çocuklara dedi ki bir daha camiye gidin dedi hocanızın yanına dedi. Şurada dedi yanlışınız var dedi, düzeltsin hoca dedi. Babam namaz, niyaz, Kur'an elinde hiç düşmezdi hocam.
Elhamdülillah. Bu güzel bir şey. Yani şöyle, şöyle bacı biliyorsunuz e, iyi Allah dostları Hacı Bayram Veli gibi biliyorsunuz onların e, çilehaneleri vardır.
Evet.
Tasavvufta bu bir şeydir, bir, bu bir nefis terbiyesidir. Çilehane diye bir yer yaparlar. Mesela Ankara'daki Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin türbesinin altında böyle bir yer var. Bir defa girdim, izin alarak girmiştim. Ee, bu başınızı eğerek ancak girebiliyorsunuz. Yarım insan boyunda bir yerdir. Çünkü şeye giriyorsun böyle aşağıya dehlize girer gibi. Nitekim küçük bir odacık çıkıyor orada. O odada da tam ayakta duramıyorsun. Yarım böyle e, eğilerek, eğilerek duruyorsunuz.
Büyük zatlar bu tür çilehanelerinde gidip dedikodu yapacakları yerde, yanlış şeylerle uğraşmak yerine o çilehanede ibadet yaparlardı, namaz kılarlardı, uyurlardı, kalkar Allah'ı zikreder, Kur'an-ı Kerim okurlardı, salatü selam getirirlerdi. Hayatlarının bir kısmını orada geçirirlerdi. Bu çilehaneydi. Nefis terbiyesi için bu bir mertebedir. Tasavvufta vardır bu. Ee, büyük zatlardan, büyük zatlarda da bu hal vardı. Mesela yakın dönemde vefat etmiş Hüseyin Hoca vardı. Ee, Doğu tarafında. yüz, yüz beş yaşında vefat etti. Ee, böyle bir yeri vardı, onu biliyorum. Resmi de bana gelmişti. Dostlarım gö- bana göndermişlerdi. Seccadesini sererdi. Günde on beş saatini, on saatini o e, mezara benzeyen yerde geçirirdi. Sürekli ibadet yapar. Talebeleri gelir, onlara derslerde bulunurdu. Ama hakikaten yani çağımızda e, bin dört sene öncesini yaşayan insanlar gibiydi. Hakikaten e, herkes bunu yapabilecek diye bir şey yok. Biz de yapalım diye demiyorum, bunu anlatmıyorum. Bir örnek olsun diye anlatıyorum. E, sizin sorunuzdan dolayı kaynaklanarak oraya doğru geldim. Ve o seccadesini serip oturup namaz kıldığı yer yüz beş yaşında vefat ettiğinde Hüseyin Hoca'nın mezarı oldu. Şimdi orada gömülü. Ee, beni de arada bir arardı, ben arardım. E, elini öptüğümü söylerdim, duasını alırdım. Çok nazik, çok nazenin bir insandı. O bizden dua isterdi. Bu kadar da mütevaziydi yani. E şimdi babanız belli ki böyle bir duyguyla belki oraya girdi, ibadet yaptı orada. E, orası onun için bir ibadethane, bir, bir e, mekan oldu böyle. İbadetini yaptığı bir yer haline geldi belki. Onun için siz orayı e, gördüğünüz zaman rüyanızda peygamberi gördüm diyorsunuz ya, e, pe peygamberin bereketini orada gördünüz belki. Yani peygamberi görmüş değilsiniz, peygamberin bereketini görmüşsünüzdür. Babanız orada ibadet yaptığı için, Allah'ı zikir ettiği için o mekan güzel bir mekana dönüşmüş. Ben öyle anlıyorum bundan. Ee, babanızın iyi bir yolda olduğunu gösteriyor bu hadise. Hanımefendi.